Herkese merhaba. Bugün yine çok ilginç bir konuyu bize gönderdiğin notları kullanarak masaya yatırıyoruz. Konumuz havacılık sektörünün devlerinden biri, Çelebi hisse senedi analizini yapacağız. Ama analize başlamadan önce hemen bir hatırlatma. Bu gibi derinlemesine incelemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi elimdeki verilere göre karşımızda gerçekten potansiyeli yüksek bir durum var gibi duruyor. Fiyat 1686 TL seviyesinde. Kulağa belki biraz yüksek gelebilir ama notlarda harika bir söz var. Çok severim. Borsada pahalı hisse yoktur, yanlış zamanda alınan hisse var. Sence bu geri çekilmeler tam da o doğru zaman olabilir mi? Bir fırsat mı yani?
Merhaba, yani potansiyel ortada, evet buna katılıyorum. Ama verilere biraz daha dikkatli bakınca son günlerde 1761 lira seviyesinden gelen bir kar satışı baskısı olduğunu görüyoruz. İşte bu durumu biraz karmaşıklaştırıyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki teknik göstergeler biraz sanki kendi aralarında tartışıyor gibi. Mesela RSI yani RSI 59,82 seviyesinde. Bu hala boğa piyasasında olduğumuzu gösteriyor. Ama gücünde hafif bir azalma sinyali de veriyor. Hani biraz yorulmuş gibi. Diğer yanda CCI var. O ise 124,55 ile hissenin adeta sıcak bölgede olduğunu, yani çok ilgi çektiğini gösteriyor. Bu bir yandan iyi bir şey ama bir yandan da aşırı alım riskini beraberinde getiriyor.
Anladım. Ama o zikzakların da bir anlamı varmış galiba. Notlarda diyor ki hisse yediği yemeği hazmetmeye çalışıyor. Yani daha yükseğe zıplamak için bir sindirme hareketi. Belki de sadece midesi fesat geçiriyordur. Ne dersin?
O benzetme güzelmiş.
Değil mi? Bir de şunu unutmayalım. Çelebi'nin temel gücü ortada. Turizm ve kargo taşımacılığı gibi alanlarda neredeyse rakipsiz. Bu da uzun vadeli bir güç demek.
Kesinlikle. Temel güç konusunda hemfikirim. Zaten asıl ikilem de burada başlıyor. Notlardaki en can alıcı uyarılardan biri de hissenin sığ tahta olması.
Yani hareketler çok sert olabilir demek bu.
Aynen öyle. Yani bir yanda o sağlam temel güç var, diğer yanda bu risk. Notlardaki emniyet kemerlerinizi takılı tutun uyarısı boşuna yapılmamış. Uzun vadeli düşünen için bu geri çekilmeler bir alım fırsatı olabilirken, kısa vadeli işlem yapanlar için ekran başından ayrılmamak en doğrusu.
Bu noktada kısa bir hatırlatma yapalım. Analiz hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Peki o zaman iki tarafı da görmek lazım diyorsun. Bir yanda güçlü bir şirket, diğer yanda yüksek volatilite riski.
Tam olarak bu. İkisini de cebimize koymamız gerekiyor.
O zaman özetle Çelebi hem büyük bir potansiyel sunuyor hem de kısa vadede dikkatli olmayı gerektiren bir yapıya sahip. Peki kritik destek noktası neresi? Notlarda bununla ilgili bir şey var mıydı?
Var, evet. 1600 TL seviyesi kritik destek noktası olarak belirtilmiş. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece bu yaşananlar, o senin dediğin gibi sindirim sürecinin bir parçası sayılabilir.
Anladım. 1600 lira yani.
Aynen, ama altına inerse işin rengi değişebilir. Ve biliyor musun, bu analiz bize sadece bir hisseyi değil, Aynı zamanda kendi yatırımcı profilimizi de sorgulatıyor.
Nasıl yani?
Asıl soru şu, sen bu sindirme sürecindeki dalgalanmaya eşlik edecek bir yatırımcı mısın, yoksa fırtına dinene kadar limanda beklemeyi mi tercih edersin? Cevap herkeste farklı olacaktır.
Evet, bu düşündürücü soruyla bugünkü analizimizi tamamlıyoruz. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun. Hoşça kalın.